Haydi. Görevi açıyorum. Hikaye modu. Keşif ameliyatı. Haydi gidelim. Allah'a emanet. <laughs> Bu sefer stajyer sensin.
Ben miyim?
Yok benim ben stajyer olayım. Benimki 10 numara bu arada. Bak oyunun başında görüyor musun? FPS çok düşük. Oyunda bir senkronizasyon sıkıntısı var.
Aynen.
Bozuk bu oyun.
Ha, düzeldi.
Evet. Hastamız gelsin. Şu kadının sesi gelsin birazcık.
Basacağız. Sol kol. Sol kolu alacağız.
Sağ kol olmasın hocam. Nasıl doktorsun sen ya?
Sol kol, sol kol.
<laughs> Sağ kol hocam da. Ben şey alıyorum.
Bize göre sol oğlum.
Bunun için bir tane yeterli zaten de. Ne olur ne olmaz sen yanlış çıkarırsın falan.
Bas bas kanı düşmesin herif.
Şöyle bir tane kan engelleyici.
Ha, testere buradaymış. Balta var lan.
Balta mı?
Allah çarpsın balta.
<laughs>
Bunu tekte alabiliyorum herhalde.
Ben şuna bir kan basayım.
Kolu.
Bekle. Tamamdır. Dur bekle, bir tane daha basacağım. Adamın kanı az.
Baltayla tekte sökerim herhalde kolu.
<laughs> Ya sen ne yapıyorsun?
Hadi misin?
Bekle.
Adamı kafaya vursam ne olur ki acaba? Bir deneyeyim mi?
Ölebilir mi acaba? Bir düşün bakayım. Aa, 4000 oldu. Bir tane daha basayım ya.
Ölmez lan.
Bekle. Şunu da basayım, sonra sen bir kopar da ben engelleyici basayım. Tamam. Hazırım, kopar. <laughs> Ya ne yap? Hadi hadi. <laughs> Aha koptu valla. Tamam, kan kaybetmiyoruz hocam.
Kolu nereden alacağım lan?
Kolu evet, ona önce bir baksaydık keşke. Aha dolap var.
Peki buldum buldum.
Dolap burada burada dur, açıyorum gel. Dur bir dur. Çık yanımdan, bir şu kapıyı açayım.
Da sıkıştı, gol sıkıştı.
<laughs>
Gol sıkıştı, gol sıkıştı. Tamam tamam sorun yok.
Hangisi?
Şu ters değildir inşallah.
Ters mi vardı sol kola? Yanlış aldın yanlış.
Değil değil. Değil oğlum. Bizde yanlış olmaz.
Emin misin?
Ananı.
<laughs> Ters oldu. Ters.
Yo yo tamam tamam.
Ya ters kol lan ha.
Aynen söküyorum tekrar.
Ne? <laughs> Ya. Tamam, hazır hasta. Bitmedi.
Söktüm çünkü kolunu.
Aa, bu da ters kolmuş. <laughs> Bu da ters kol. Söktüm bir daha kolunu.
A little basic, I know, but it seems like the nonsense is over.
Ha, tamam.
Güzel gel çak.
<laughs> Hadi gidiyoruz. Ne, devam ediyor herhalde bu.
Right, now, shall we get on with the next surgery? Hello? Hello?
Yukarıdayım diyor. Vent de şurada. Ya bir dur, sakin ol ya, bir sakin ol. Bekle, vent'i bir çıkarayım şuradan. Allah, aşağı düştüm. Hocam ben burada kaldım.
Aşağıda diyor da hangisinde birader?
<laughs> Ben atladım birine.
Sen oradan gir, ben de buradan atladım.
Hepsi aynı yere çıkıyor ki zaten.
La el feneri vardı orada, onu alacaktık ya.
İyi de bizi burada fake attı herhalde bize bu.
Buradan buradan gel.
Nereden?
Burada da vent var bir tane. Sökeyim mi şunu? Venti.
Tamam, söktün zaten.
Hayır, burada bir şeyler var. Düğmeler müğmeler.
Ver elektriği.
Ha, kapıyı aç. Aynen, dur bekle.
Dur hocam bir çık şuradan, bir şuraya geçeyim. Heh. Tamam.
Gel gel.
Dur, ışık var, ışığı alayım.
Bir vent daha var burada.
Kaç onu da. Ha, şunu takalım.
Oğlum sıkıştım.
Taktım. Açtım hocam kolu. Açıldı mı olay?
Açıldı. La kapandı geri.
<laughs> Yanlış yerini açtım o zaman, dur. Açıldı.
Aha.
Neredesin? He.
Odadayım.
Okay.
Aa, burada ameliyat.
Burası nasıl ameliyathane ya? Aa, bir dakika bir dakika.
Bir çevir bakayım şöyle.
Şu pil var, şunu takalım şuraya.
Hen hen.
Of course, Burada ışık yok mu ya? Hocam şunu çeksenize, niye bekliyorsun?
Direksiyon buldum onunla oynuyorum.
Bu ne? <laughs> Ya sen ne yapıyorsun? Ha çevir çevir. Tamam aşağı atlayacağız. Kol geliyor arkalardan. Lan bu nasıl bölüm ya?
Oh. İyi fall damage çok ya.
<laughs> Şuradan devam edeceğiz herhalde, aynen. <laughs> Ya biz doktoruz, biz ne yapıyoruz ya?
Bu ne lan? Sıçmış bir buraya.
Ördek ördek ya. <laughs>
Ha,
Hocam. Hı.
Mil var burada. Aa dur.
Pil tak oraya. Aha hasta burada. Onu taktığın zaman hasta gelecek. Oh be. Şey nerede? Hastanın durumu gösteren cihaz nerede?
Yok bunu kendimiz tahmin edeceğiz.
<laughs> Onu
<laughs> Kırmızı, kırmızı kablo. Abi A buldum.
<laughs> getir hocam. Çekiç getireyim mi? Balta getireyim mi?
Oğlum bunu nereye koyacağız? Masanın üstüne mi?
Hastayı gören herhangi bir yere koysan oluyor. O mavi ışık hastayı görmesi gerekiyor.
Tamam.
Lan oraya koyulur mu?
Neymiş? La dur. Elinde tutup bakacağım bunu.
Baltayı koydum buraya.
Neymiş? İnce bağırsak moruk. Kanı full.
Bir tek ince bağırsak mı?
He. Zınk diye sökeceğim şimdi izle onu.
<laughs> Ya ona bir dakika bir dakika, onu koyman lazım. Olmadı mı?
Bu varillerin üstüne koysak.
Şu masanın üstüne getir gel. Dur ben masayı çekeyim.
Dur dur dur.
Bu masa niye hareket etmiyor?
Aa, aa buldum. Bu amına koyayım.
<laughs> Hocam buldum buldum gel.
Aa, aa ol amına koyayım.
Ya tutsana şunu be kardeşim. Tutmuyor bunu.
Varil çek şuraya bir tane. Şunun üstüne mi koyacağız ki acaba? Dur bakayım ben.
Al hocam buraya varil koydum. Bence olur. Sen varili yıkacaksın ama şimdi. <laughs> Dur az öne alayım.
Amına koyayım, nasıl koyacağım ben onu?
Dur az öne alayım.
Al bozuldu ya.
Tamam. <laughs> Tamam. Koy.
<laughs> Heh, oldu. Tamam.
Oynama oynama.
Oynamıyorum. <laughs> Ya dur ya.
Allah'a bakıyor. Nasıl görüyor onu? Nasıl tarıyor onu?
<laughs> Dur bekle dur.
Beni tarıyor şu an.
Bir dakika bekle. Bozuldu zaten. Heh, şu an oldu. Tamam. 5600 kan kaybetme hızı yok şu an. Şimdi hadi baltanı al. Ha, bağırsak zaten. Baltayla kırabilirsin gerçi.
Gerek yok ki bağırsağı sökebiliyorum tekte.
Bu ne?
Neşter lazım.
Oha.
Oo.
Özel kapı. Bu ne yapıyor?
Dur. Dur. İnce bağırsak alacağız burada. Dur dur ince bağırsağı ittireceksin. Ben sana ittir deyince ittir. İttir.
Biraz daha mı?
Yo ittir ittir. Hayır.
He, düşür desene.
Şey düşür.
<laughs>
İttir oğlum işte.
Ne vereyim abime?
Oo, temizinden bayırsak buldum bir tane.
<laughs> Şey nerede ya? Kan engelleyici.
Bağırsak bir yerde dursun.
Engelleyici lazım bize. Neşter lazım mı?
Dur ondan ziyade lazım lazım.
Getiriyorum. Neşteri de aldım.
Engelleyici yok. Mecbur. Kendi kanından yapacağız.
Olmadan ölür direkt, ölür. Buraya koydum neşteri.
Neşterle alınca çok kanamıyor.
Hayır, düşüyor kan zaten.
Çünkü ya el fenerini çek.
Dur bekle, bir sakin ol, bir sakin ol. Vardır buralarda bir yerde. Nerede olabilir? Burada olur mu acaba? Şu baksana şu şeye.
Alıyorum ben bağırsağı.
Dur dur bir dakika, şu şeye bakıyorum. Makineden bakıyorum var mı diye de. Burada da yok herhalde. Bağırsak alırsan direkt ölür adam, ölür.
Hiçbir şey olmaz.
Aha buldum buldum. Bu ne? Bu. Ha bu şey. Kapının şeyi.
Alıyorum hadi.
Hocam ölür adam, ölür.
Ölmez. Ben sökeceğim sen takacaksın hemen.
Nerede bağırsak?
Yerde ayağım dibinde.
<laughs> Lan bu beyin lan bu. Nasıl bir şey? <laughs> Tamam.
Alıyorum.
Al.
Gördün mü aslan?
Lan şey ne? <laughs> Makine niye yerde ama? Adamın kanı gidiyor, kanı gidiyor.
Tamam başka ne yapacağız oğlum?
<laughs> Ya sen ağzına sıçtın oyunu.
Allah seni ya. Ya sen dedim bunu elimize tutmamız lazım diye.
Tut onu, tut bakayım.
Kan kaybetme hızı 5.
İyi de adama ne lazım ki şu an? Bu bağırsak bozuk bozuk.
Değiştirildi diyor. Oğlum kalın bağırsakmış. Manyak.
Hangisini aldık biz?
Amına koyayım, İnce bağırsan söktürttün adamı durup dururken. La adam kan kaybediyor. Niye söktün?
Dur dur. Dur dur getiriyorum, takacağım. Maviyi çıkar, maviyi çıkar. Çabuk maviyi çıkar yerinden. Çabuk ol. Lan çıkar.
Ne? La neşter yok.
<laughs> Ölecek adam. Allah cezanı vermesin hadi.
Oğlum neşteri nereye attın?
Ya elinde tut.
Dur yerde. Elinle tutamıyorsun işte.
Ya adam öldü ya.
Ya şu varili başımıza bela ettin ya.
Takıyorum. Olması lazım şu an.
İnce bağırsan takmadın çünkü adamın ama.
Hayır, birini yaptığı zaman oluyor.
Ya Barış ya.
Yine olmadı ki, yanlış yaptırdım bak yine. <laughs> Olmadı.
La bir tut şunu aşağı.
Sen kalın bağırsağı yapacakmışız işte.
Aşağı indi. Tamam taktık, değiştirdik.
Bu kalın bağırsaklar bozuk bence bunlar. Gel bir tane daha alalım kalın bağırsak. Bekle.
Oğlum dalak böbrek her şey var orada ya.
Al kalın bağırsağı. <laughs> Seç beğen al.
Şu iyi gibi duruyor.
Getir getir. <laughs> Çıkarıyorum. Dur.
Amına koydum.
Dur dur.
La o böbrek. Heh.
Heh, al.
Peki.
Tak. Oğlum bunlar da bozuk bozuk bunlar ya.
Ya nasıl bozuk ya?
Pil var burada. Acaba pilli bir yeri mi açacağız ya? Adamın kanı daha 4000. Var kanı daha, devam et. Adamın bağırsağını taksana. Diğer bağırsağı tak. Kan kaybetmesi düşsün. Oğlum nerede bu? Aha.
Yeah, I've managed to hack into the PA system. Now, don't worry about Pam. I'm sure she's filing off reams of paperwork or betraying her friends again.
<laughs>
Alas, surgical revolutions can be an emotional business.
Nasıl yaptın? <laughs> Nasıl yaptın?
Let's get out of here.
Bak o yüzden ben doktorum, sen stajyersin aslan.
Nasıl yaptın? Nasıl yaptın?
İşte öğreneceğin şeyler var.
<laughs> Güzeldi, bitti.